Herkese selam, yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün çok değişik bir içerik çekeceğim. Poro sandığından ne çıkarsa onu mainleyeceğiz ve sonunda Poro sandığımı açabiliyorum. Geldi. <laughs> Renekton kostüm istiyorum açıkçası, hayalim şu an o ama çıkmayacak bence ya. Nerede bu? Nerede bu? Tamam. Açıyorum. Dua edin. Bu ne? Ya hayır ya. Çıka çıka Fiora kostüm çıktı diyeceğim. Neyse. Hadi oynayalım. Bir kill aldıktan sonra fark ettim ki videoyu kaydetmeyi unutmuşum. Ve şu an açabildim. O yüzden <laughs> kusura bakmayın. Bir kill aldım. Karşımda da Try var. Ama ben Try'a karşı çok zorlanacağımı düşünmüyorum açıkçası. Yani bana en fazla ne kadar vurabilir ki şimdi? Ben vururum onu bence. Ben geçen Yasuo'ya karşı oynadım ve bir tık zorlandım. Normalde Yasuo'ya şey al demiyorlar mı? Fiora al falan diyorlar. Ama yok yani. İyi gitmedi. Mesela ben mantıken şey olsam Yasuo demedim, Darius. Ha, Darius olsam yok dur. Karşıma Darius gelirse ben ne alırım? Renekton alırım. <laughs> Konuşmayı unuttum. Şu çizgi kırmızı olunca daha mı çok vuruyoruz? Şey normalde şu üstünde gözüken ışık tarafından vurunca daha çok hasar vuruyoruz ya. Kırmızı olunca daha mı çok vuruyoruz? Ya o kadar da anlamadım. Sadece skill'lerin özelliklerine baktım. Onun dışında pek bakamadım da. Ops, gel sen şuraya. Gel bakayım. Lan öl. Heh. Ya sıçramız yok, bir şeyimiz yok. Ya gel şuraya bir tane çakayım da. Lan beni keser. Kaç kaç Olaf da gel, tamam. Ya şey bir de Akali şey de yapabilir. Zaten öleceğim mantığıyla gelip bana da dalabilirdi. O yüzden çok sıkmadım da. Olaf'ı da kestiler. Bayağı kolay oldu. Hep soruyorsunuz neden hep 30 FPS oynuyorsun diye. Normalde 30 oynamıyorum, 60 oynuyorum. Ama videodayken şu an mesela 58, 51 diye böyle dolaşıyor. Ama normalde 60'tan aşağıya düşmüyor. Şu an 61 oldu az önce. Yani böyle saçma salak bir şey ya. Neyse idare edin bence. Çok da kötü değil. Bak AFK taklidi yapacağım. Yedi geri zekalı. Gel şuraya sen bakayım. Benim ihtiyacım yok. Arkadaşıma dedim ki bak jungle belirli arkadaşımı getirtirim. Bana oyna dedim. Tabii ki de bunu dereceli bir maçta denemiyorum. O kadar da salak değilim. Bilmediğim, ilk defa oynuyorum bu arada. Bilmediğim bir hero'yu şey yapamam yani. Deneyemem.
Ha, ilk defa oynadım. Az önce bir el oynadım. Karşıma Darius geldi. Yani ezildim. Çünkü ama onu da şey için bakmış. Yani skill'lere bir bakayım bu nasıl kullanılıyor falan diye. Arkadaşım da işte anlattı. Nasıl kullanıldığını. Öyle işte. Bu arada yeni uyandım. Uykum var. O yüzden esneyerek konuşuyorum. Bir yandan esniyorum, bir yandan konuşuyorum. Ben nedense böyle bir bota gank gitmek istiyorum ama şimdi. Taptayken hiçbir lane umurunuzda olmuyor. Çok güzel değil mi? Ejder varmış. Az bir sikimde değil. <laughs> Gitmiyorum. Alamet mi? Gitmiyorum bana ne? <laughs> Fight varmış. Ya siz yapın, ben gelmiyorum. <laughs> Karşıdaki adamı tutmaya çalışıyorsun bir tek. Bu adamı bir tur daha keseceğim ya. Ha şimdi bitti sen oğlum. At Ignite'ı. Ha. Bir tane daha Q. Salak. Ha bir de şu ultimizi bastıktan sonra yerde değişik bir şey çıkıyor ya. O adamı kestiğim için normal görüntü mantığında mı çıkıyor yoksa farklı bir amacı mı var? Onu da çözemedim ama çözeceğim. Şunun eriklerini şey yapayım mı? Şerefsizlik olsun yedim. <laughs> İlk kuleyi buradan alırsam çok iyi olur da. İlk kuleyi ben alacağım değil mi? Ya bir kitap sal şu ilk kuleyi bir alayım. Zorluyor ya. Bir de Q'sundan dolayı kaçmak ve adamları yakalamak daha kolay ya. O çok hoşuma gitti. Ve böyle ha, dur bekle. Tamam salak. Ben hiç base gidesim yoksa ilah sindiren gelmiş. İlk senin çıkıp gelirdim de şey, bu adam zaten gerizekalı ya. Her dakika base olurum. Ne kadar item almış olabilir ki mantığıyla gireceğim. Ya bir kaçma, gel şuraya. Sanki öyle bir şey olacaksın. Baksanıza ulti yaşı öyle bir hareket hızı veriyor ki şey. Yani öldü. Kaçması da imkansız orada da. Ultisi yoktu galiba. Olması lazım. Bunun ultisi çıkmıyor mu? Benimki hep çıkıyor. Adamı çok büyük derecede gold farkı atacağım artık. O yüzden oynamaya başlaması lazım da. İlk kule çıkmadı mı? Ha, bottan ilk kule almışlar. Tüh. Neyse. İyi oldu. Ben bundan sonra bence lane'den artık ayrılayım ya. Ama Try de bir tık aptal ya. Bir tur daha mı dönsem diye düşünmüyor değilim açıkçası. Bir de adam bakalım şey ilk itemimize nasıl vuracağız? <laughs> Normalde şey yani çok base'e gitmedim. O yüzden. Şimdi şuradan bari bir alamete yardım edelim diyeceğim de yine hiç umurumda değil. Ejder aldık mı onu bile bilmiyorum. Ya midde fight var. İlk ona gideceğim ya.
Nasıl adamı köpek gibi kovalıyorlar ya.
手加減など
Aa, bir dakika. Ay arkadaşım şey itemi gösterince fark ettim de ben Yadigar kalkan çıkmışım support itemi. Ay çok utandım şu an. Bak nasıl oldu biliyor musun, anlatayım mı? Ben support geçtim, tamam mı? Sonra support geçtim. Support geçmedim. Solo seçtim ama bana support verdi. Sonra support'a dedim ki ay solo'ya dedim ki support geçebilir miyim dedim. O dedi ki geç dedi. Sonra ben dedim ki tamam dedim, işte geçtim. Ama unuttuğumuz bir şey var. Ben o itemi yanlışlıkla çıkmışım.
研ぎ澄ます。
Şey bir de oyuna bir tık geç başladım. O yüzden de oldu açıkçası. Çok ilgilenemedim. Yani çok saçma ya. Neden support itemi çıktım hala bilmiyorum. Arkadaşım seslenince fark ettim. Neyse ya, bir şey olmaz. Şuradan bir de gidip şu farm kaçacak ki bana. Bir adam gelsin de artık adam kesmek istiyorum. Gel gel, çok kaşınıyor var ya. Şimdi bir tane çarpacaksın kafasına. Vur şunu. Bana bak, bu kill çok güzel çalıyor. Yanlış yere tıkıyor. Ya Blitzcrank bunu bana salıyorsun. Ananı. Oh. Ya o kaçtı şerefsiz. Ya sonra konuşamadım, manyak mı?
見切れるかし
Bak şimdi. Taktı bana kafayı. Salak. <laughs> Şunu yiyip geri dönerim ya kaleye. Blitzcrank çekebilirse. Bak şuradan çek oradan.
もっと強い相手はい
O helal olsun.
覚悟はいい？
Hadi bunu da keseyim, bunu da keseyim. Bunu da keseyim. Oha. Kill kalmadı bana. Kill kalmadı bana. Bir şey değil mi? Orada penta benim hakkımdı. Bir kill de ben aldım ya. 4'e 4 attı adam. Ya abi böyle çalma şekli yok ya. Cidden böyle çalma şekli yok. Sinirim bozuldu ya. İyi ki de pentasını çalmışım. İyi ki de.
そして
Pişman değilim.
Geri cinsi kurtarmaya gideceğim de. Adam kurtarmayı bile hak etmiyor. Sinirim bozuldu ya. Uf. Şimdi moralim bozuldu, kötü oynayacağım. Zaten oynamayı bilmiyorum. Bilmedikçe sinirim bozuluyor çünkü ben bu hero'yu da mainlemek istemiyorum ama hoşuma gitti. Şeyi mainlemek istiyorum. Renekton, Renekton. Gel şuraya psikopat. Oo, hasar bak, hasar bak. Şeyin seni dur. Tamam, kestim. Ya bunu var ya ben keseceğim ya, neyse. Bana saldı değil mi? Bana saldı. Heh, bana salmış. Bir an Blitzcrank'e saldı sandım. Moralim full bozuldu. Neyse, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada bunun devamını da getirmeyi düşünüyorum. Seri şeklinde olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.